Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ben Ultimate Alien Cosmic Destruction'a devam ediyoruz. Dün teknik ve aksaklık yüzünden yani önceki videoda maalesef tam düzgün çekemedik. Video yarıda kaldı. Bu yüzden devamını çekiyorum. Merhaba, belediye fotoğrafım bak. Hiç insanızı görmüş müydün? Millet de kaçışı ha ha. Bazı kişiler görüyorum. Ama yine kaçışan birileri var. Çok saçma bir olay yapıyoruz şimdi. Hadi devam. Bunlar daha önce gelmemiş mi verdi? Evet, bir tane portal açıldı. Şöyle hepsini öldürelim. Arkadaşlar size söz veriyorum, bir dahakine artık Ultimate Eko'yu görüyorum. Hep Ultimate insan olsa Ultimate insan olsa yeter. Birazcık Ultimate Örümcek Maymun, Ultimate Eko Eko gibi şeyleri de görelim. Bir dakika lan, o neydi? Merdivene hiç tırmanmadım. Bildiğin zıplayarak geçtim. Ha bir de Ultimate Çamur Ateşi de görecek. Cümlesi yarıda kalmıştı. Birazcık da insan olalım. Kaç bölümdür insan olmuyoruz arkadaşlar. Hep insan olacak, hep uzaylı, hep uzaylı. Birazcık da insan olalım. Tam insanlık yeter. Ha sonunda oyunun kontrolü birazcık aksaklık yaptı. Dur, ileride bir şey var mı? Bir şey yokmuş burada.
Evet, bir güzel devam edelim. Ya ben niye su kampçısına dönüştüm ki? Bakın arkadaşlar, burada büyük korkuyu kullanmak gerekiyor. O bak, bu biraz daha hızlı. Evet. Birazcık daha hızlanıyorlar gittikçe. Bu seferki önceki videodan uzun olacak gibi gözüküyor. Hiç yere çarpmıyoruz ha. Evet, ultimate'imiz doldu. Kayıt almayı unutuyordum, ölecektik. Evet, Kevin bize asansöre bin falan diyor. Birazcık Eko Eko ile savaşalım. Ve evet, Ultimate Eko Eko'yu gördük artık.